Betül Ölmez'e çok teşekkür ediyoruz. Ağız hareketi olmadan kelimeleri seslendirebilen, karnından konuşabilen kişilere ne ad verilir? A. Vantrilok, B. Jonglör, C. Fonolog.
Öncelikle sanatçımıza sergilediği performanstan dolayı teşekkür ediyorum.
Çok başarılıydı.
Kesinlikle. Ben bu soru için jonglör şıkkını elemek istiyorum ve Tufan hocamdan yardım almak istiyorum.
Soralım bakalım hocam, ne dersiniz?
Evet, hakikaten bizim yarışma programımızın en ilginç tarih sahnelerinden biriydi. Hem bir mesleği tanıttık hem de ben dinlerken bir şey dikkatimi çekti. Erzurumlu bir neneyi canlandırıyordu ve o bölgenin de en önemli aşıklık geleneğinden biri leb değmezdir. Leb değmez yani dudak değmez. Buradaki sesleri çıkarabilmek için de karşısındakinin onun konuştuğunu anlamaması amacıyla dudak ünsüzlerini seslendirmiyordu. Bir yerde birleşti. Bu vesileyle rahmetli Murat Çobanoğlu'nu ve Leb Değmez'in diğer üstadlarını da anmak lazım esasında. O da çünkü dudak değdirmeden söylenen bir aşıklık geleneği, bir şiir ve türkü geleneği idi. Bunu söyledikten sonra ben ses bilimi anlamına gelen C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. Jonglörü siz elemiştiniz, C şıkkını da hocamız elemişti ama yine de isterseniz A ve B şıkları üzerinde bir daha bir düşünün ve cevabınızı verin.
Sanki vantrilok daha çok çağrışım yapıyor. A şıkkı diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.